Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılında Mert Hoca'nın çıkarmış olduğu A Y T Matematik Soru Bankası'nda polinomlar temel tanım testi test beş çözeceğim. Umarım her şey yolundadır arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden şöyle bir dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuzda Px polinomunun x kare artı bir ile bölümünden elde edilen bölümü ve kalanı vermiş. Buna göre P bir değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım e, soruda bölüm ifadesi geçiyorsa hemen bir bölme işlemini biz yazalım. Şimdi nasıl yazacağız? Şöyle yazacağız. Biz eğer Px polinomunu x kare artı bire böleceksek şöyle x kare artı bire bölelim. Ve bölüm yazılmış arkadaşlarım. Şöyle x küp artı iki. Şurası bölümdür. Kalan da arkadaşlarım neresidir? Şuradaki iki x eksi birdir. Hemen arkadaşlarım buradan bölme algoritmasını yazalım. Bölme algoritması ne diyordu? Şuradaki bölümle arkadaşlarım böleni çarpıyoruz. Üzerine de kime ekliyoruz? Kalanı ekliyoruz. O zaman Px'imizi bulmak için dediğimiz şeyi yapalım. X kare artı bir çarpı arkadaşlarım x küp artı iki. Üzerine de kalanı ekliyoruz. Yani iki x eksi bir diyoruz. E burada P biri soruyor. Artık burada dağıtma işlemi yapmama hiç gerek yok. X gördüğüm yere bir yazarsam arkadaşlarım birin karesi birdir. bir artı bir oldu. Çarpı arkadaşlarım birin kübü bir artı iki oldu. Artı bir yazdığım zaman iki eksi bir. Şimdi buradan iki çarpı üç oldu. Artı ikiden bir çıktı bir oldu. iki, üç daha altı arkadaşlarım. Bir de yanında var. Topladığım zaman da yedidir. Doğru cevabımı burada C seçeneği olarak buluyorum. Geldim arkadaşlarım ikinci soruma. Şimdi ikinci sorumuzda da Px polinomu verilmiş arkadaşlarım. Buna göre x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlarım kısa burada bir hatırlatma yapalım. Biz eğer herhangi bir Px polinomunu x eksi bir ile böldüğümüz zaman, daha doğrusu derecesi bir olan bir polinomla böldüğümüz zaman bakalım kalan nasıl bulunuyordu, onu bir hatırlatalım. Şimdi Px arkadaşlarım x eksi bire böldüm diyelim. Burada bir tane bir bölüm polinomu oluşsun. Bx olsun. Şimdi kalanı da arkadaşlarım burası birinci dereceden olduğu için derecemizin şuradaki bölenin derecesinden küçük olması için burada arkadaşlarım sabit bir c sayısı gibi bir şeye gelmesi lazım. Çünkü kalanın derecesi sıfır olmalı. Çünkü bunun derecesi bir. O zaman biz Px polinomunu yazmaya kalktığımız zaman burada arkadaşlarım x eksi bir çarpı bx artı c olacak. E şimdi biz buradaki c'yi bulmak istiyorsak eğer e bx'i zaten bilmiyoruz. X gördüğümüz yere bir yazarsak arkadaşlarım buradan P bir eşittir c olacak. Yani aslında birinci dereceden bir polinoma böldüğümüz zaman arkadaşlarım yapacağımız şey şudur. X eksi biri sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan arkadaşlarım x eşittir bir diyeceğiz. Ve burada hangi polinomu x eksi bire böldüyse orada x gördüğüm yere bir yazacağım. Demek ki benden P bir istiyor. Elimde arkadaşlarım Px var. P bir bulmak artık buradan çok kolay. X gördüğüm yere bir yazayım. bir yazdığım zaman iki çarpı birin kübü eksi bir artı beş diyeceğim. Şurası arkadaşlarım ne yaptı? iki yaptı. iki eksi bir artı beş.
beş, iki daha yedi. bir çıktı arkadaşlarım, altı oldu. Doğru cevabımız da bu soruda D seçeneği olarak karşımıza çıktı. Gel bakalım üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi Px polinomunun e, Px bir polinommuş. Böyle bir eşitlik verilmiş. Şimdi Px artı dört polinomunun x artı beş ile bölümünden kalan eksi yediymiş. Şimdi arkadaşlarım buradaki olayımız neydi? Bu birinci dereceden ifadelere böldüğümüz zaman kalanı bulmak için şurayı bir sıfıra eşitliyorduk. X eşittir eksi beş diyorduk. Geliyorduk buradaki eksi beş arkadaşlarım burada yerine yazıyorduk. Şimdi yazdığım zaman eksi beş artı dört p eksi bir eşittir arkadaşlarım nedir? Eksi yedidir. Şimdi bana verilen bilgi bu. Şimdi bu bilgi ışığında şu eşitliği kullanacağım arkadaşlarım ve buradaki a değerini bulmaya çalışacağım. Şimdi x yerine kaç yazarsam şurası arkadaşlarım eksi bir olur. O zaman diyorum ki x eksi üç eksi bire ne zaman eşit olur? X buradan arkadaşlarım ikidir. Yani x gördüğüm yere iki yazdığım zaman burası arkadaşlarım şurası eksi bir olacakmış. O zaman yazıyorum. X gördüğüm yere iki yazdım. Eksi bir oldu. iki yazdım. iki çarpı ikinin karesi eksi iki artı a dedim. Şimdi arkadaşlarım bunu bir hesaplayalım. Şurası ne yaptı? iki kere dört sekiz yaptı. sekiz, iki, sekiz eksi iki artı a yaptı. Burası da arkadaşlarım altı artı a yaptı. Şimdi dikkat ediyorum. Ben p eksi bir arkadaşlarım altı artı a buldum. Soruda bana ne vermişti? Eksi yedi. O zaman demem lazım ki a artı altı ile eksi yedi birbirine eşittir. altıyı karşıya atarsam eksi yedi eksi altı oldu arkadaşlarım. Buradan da eksi on üç değerini buldum. Görüldüğü üzere üçüncü sorumun doğru cevabı da B seçeneği olmuş oldu. Geldim bakalım dördüncü soruma. Şimdi Px polinomu yine verilmiş. Px artı bir polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan ile Px eksi iki polinomun katsayılar toplamı birbirine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlarım x eksi ikiye böldüğüm zaman kalanı bulmak için şöyle yapıyordum. Eşittir sıfır diyordum arkadaşlarım. Buradan x eşittir iki. Geliyordum buradaki x eşittir ikiyi burada arkadaşlarım x gördüğüm yere yazıyordum. Aslında Px artı bir polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan arkadaşlarım P üçten başkası değilmiş. Şimdi bu eşitmiş bu polinomun katsayılar toplamına. E, katsayılar toplamı için arkadaşlarım x gördüğüm yere ne yazıyordum? bir yazıyordum. O zaman buraya bir tane bir bir yazayım. bir eksi iki ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. He, aslında demek istiyor ki bana P üç ile P eksi bir birbirine eşitmiş. E, elimizde polinomumuz var. X gördüğüm yere üç yazarsam arkadaşlarım P üç eşittir. Eksi dokuz. üçün karesi dokuzdur. Önünde eksi var. Artı arkadaşlarım üç a artı dört. Düzenlersem burası üç a eksi beş oldu.
P eksi bir, P eksi bir bulalım arkadaşlarım. P eksi birde x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Eksi, eksi birin karesi artı a çarpı eksi bir artı dört. Şimdi arkadaşlarım eksi birin karesi birdir. Öndeki eksiyle beraber eksi bir. Eksi a artı dört. Buradan arkadaşlarım eksi a artı üç yaptı. Şimdi ne demiş? Eşit demiş. Demek ki bu ifadeyle bu ifade birbirine ne olacak arkadaşlarım? Eşit olacak. Eşitleyelim. Buradan üç a eksi beş eşittir. Eksi a artı üç oldu. Eksi a'yı bu tarafa attım. üç a artı a eşittir üç. Eksi beşi de bu tarafa attım. Artı beş oldu. Buradan arkadaşlarım dört a eşittir sekiz oldu. A eşittir iki oldu. Neyi soruyor bana? A'yı soruyor. Görüldüğü üzere doğru cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu. Geldim bakalım beşinci soruma. Şimdi diyor ki Px polinomun katsayılar toplamı Qx artı iki polinomun sabit terimin iki katıdır. O zaman ilk önce ben Px polinomun katsayılar toplamını yorumlayayım. X gördüğüm yere bir yazmam lazım. Demek ki arkadaşlarım P bir eşittir. Kimin? Qx artı iki polinomun sabit teriminin. E, sabit terimin arkadaşlarım x gördüğüm yere sıfır yazıyordum. E, Q iki oldu. Bunun neymiş arkadaşlarım? iki katıymış. Bu bir bilgi. Beklesin. Şimdi diyor ki elimizde böyle bir polinom var. Şöyle bir polinom var. X eksi üç ile bölümünden kalan on sekiz diyor. Şimdi arkadaşlarım x eksi üç ile bölümünden kalan on sekiz ise bunu sıfıra eşliyordum. X eşittir üç. X eşittir üç arkadaşlarım buradaki polinomda x gördüğüm yere ne yapıyordum? Yazıyordum. Yazalım. üç yazdım arkadaşlarım. üç artı bir dört oldu. Çarpı. Şurasını arkadaşlarım üç yazdım. üç eksi iki ne oldu? P bir oldu. Artı arkadaşlarım şuraya üç yazdım. Ne oldu? Q iki oldu. Şurası da Q iki oldu. Biz şu an x yerine üç yazarak arkadaşlarım x eksi üç ile bölümden kalanı bulduk. E soru ne diyor? O kalana on sekiz diyor. O zaman arkadaşlarım buraya da on sekiz yazmalıyım. Şimdi gelin isterseniz burada biz Q iki gördüğümüz yere işte P bir bölü iki falan yazmamız lazım ama kesirlerle uğraşacağız. O yüzden şöyle yapalım mı? Biz şuna A diyelim arkadaşlarım. Şuna da iki A diyelim. Kolay olsun. E şimdi dört tane P bire iki A dersem dört çarpı iki A artı Q ikiye ne demiştim arkadaşlarım? A demiştim. Eşittir ne oldu? on sekiz oldu. Bakın şurası sekiz A oldu. Bir A da burada arkadaşlarım. dokuz A eşittir on sekiz olmuş oldu. O zaman A da buradan ne oldu arkadaşlarım? iki oldu. E şimdi bana P biri soruyordu. E ben P bir arkadaşlarım iki A demiştim en başta. E iki çarpı ikiden arkadaşlarım görüldüğü üzere dört oldu. beşinci sorumun doğru cevabı da C seçeneği olarak karşıma çıktı. İyi başladık. Hadi bakalım iyi gidelim inşallah. altıdayız.
Ne diyor? Bir tane Px polinomu verdim diyor. X artı bir ile bölümünden kalan ve bu kalan birbirine eşitmiş. Şimdi arkadaşlarım x artı bir ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsam eşittir sıfır diyeceğim. X eksi bir oldu. Geleceğim bu eksi biri burada yerine yazacağım. O zaman kalanı buldum. Eksi bir artı üç P iki oldu. Bu eşitmiş. Aynı işlemi alt tarafta yapayım. X artı üçe sıfır diyeyim. X eşittir eksi üç. Geleyim burada x gördüğüm yere eksi üç yazayım arkadaşlarım. Eksi üç artı bir eksi iki. Bak yine kalan buldum. P iki de bir kalan. P eksi iki de bir kalan. Eşit diyorsa arkadaşlarım eşitledim. Şimdi elimde kim var? Px polinomu var. E şimdi ben buradan P ikiyi bulabilirim. P iki eşittir. ikinin beşinci kuvveti arkadaşlarım otuz iki yaptı. ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz yaptı. Artı iki K artı otuz beş. Biraz düzenleyelim arkadaşlarım isterseniz. Şurası e, ne yaptı? otuz beş, otuz iki daha altmış yedi yaptı. Şuradan sekiz düşersem arkadaşlar elli dokuz yaptı galiba değil mi? İşlem hatası yapmayalım da elli dokuz artı iki K. Sonra arkadaşlarım sırada P eksi iki var. X gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki oldu. X gördüğüm yere eksi iki yazdım arkadaşlar. Şu eksiyi yazayım bir sorudaki eksiyi. Eksi iki yazarsam üçüncü kuvveti eksi sekiz oldu. Eksi iki K oldu. Artı otuz beş oldu. Eşittir arkadaşlarım. Hadi bunu da hesaplayalım. Şimdi burası ne oldu? Eksi otuz iki artı sekiz. A, e, kaç oldu? Eksi iki K artı otuz beş. Şimdi şu otuz beş eksi otuz iki üç oldu. sekiz de burada var arkadaşlarım. Ne oldu? on bir oldu. Yani aslında burası on bir eksi iki K gibi bir ifade geldi. E bunlar birbirine eşitse tabii ki de ben elli dokuz artı iki K ile on bir eksi iki K'yi birbirine eşitlemek zorundayım. O zaman diyorum ki elli dokuz artı iki K eşittir on bir eksi iki K. iki K'yi attım arkadaşlarım buraya, artı iki K olarak geçti. Etti burada dört K. Şimdi on bir eksi elli dokuz. elli dokuzu da karşı tarafa attım. Buradan arkadaşlarım dört K eşittir eksi kırk sekiz yaptı. Her tarafı dörde böldüğüm zaman K'yi eksi on iki buldum. Keşke K'yi sorsaydı, soru bitmişti ama K'yi sormuyor arkadaşlarım. Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. O zaman bizim bir Px polinomunu yazmamız lazım. Px polinomumuz x üzeri beş eksi x küp. K gördüğüm yere eksi on iki yazarsam eksi on iki x artı otuz beş oldu. Şimdi ben ne istiyorum? X artı iki ile bölümünden kalanı bulmak için sıfır eşitlerim arkadaşlarım. X eşittir eksi iki. Yani aslında p eksi iki kaçtır demek bu. X gördüğüm yere eksi iki yazayım. P eksi iki arkadaşlarım eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki.
Eksi. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz. Eksi iki yazarsam artı yirmi dört oldu. Çünkü eksi on iki ile eksi ikiyi çarptım. Bir de burada artı otuz beş var. Şimdi otuz beş eksi otuz iki arkadaşlarım üç yapar. Şimdi eksi eksi şurada artı oldu. Artı sekiz yapar. Artı burada yirmi dört var. Hadi toparlayalım. yirmi dört, sekiz daha otuz iki, üç daha arkadaşlarım otuz beş yaptı. Doğru cevap da burada B seçeneği olmuş oldu. E, kolay bir soruydu ama işlemler ister istemez bizi biraz yordu. Dedik ve geldik yedinci sorumuza. Şimdi Px polinom verilmiş arkadaşlarım. Böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre Px artı üç polinomun x artı beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ilk önce ne sorduğuna bir bakalım. Şimdi arkadaşlarım ben burada x artı beş eşittir sıfır deyip x gördüğüm yere eksi beş yazmam lazım. Nerede? Şurada. O polinom hangisi ise orada. E şimdi eksi beş yazdığım zaman benden p eksi iki istiyor. P eksi iki kaçtır diyor. E şimdi arkadaşlarım ben burada x gördüğüm yere eksi iki yazarsam e bakın burası sıfır oluyor. E sıfırla ben neyi çarparsam çarpayım sıfır olacak. O yüzden p eksi iki arkadaşlarım bulunmadı. O zaman ne yapmam lazım? Gelip şurada bak bir tane bir bilinmeyen k var ya arkadaşlarım. X artı iki ile px'i çarpmışım ki ikinci dereceden bir ifade gelmiş. Demek ki arkadaşlarım px bu ifadenin yani x kare eksi üç x artı k'nin bir çarpanı. Ama şurada k benim işimi bozuyor. O zaman şuraya sıfırlayacak bir sayı yazayım. Çünkü p'ni, p'yi bilmiyorum ya. Burası sıfırlansın, işim kolaylaşsın. O da arkadaşlarım x yerine eksi iki yazarak bulunur. Şimdi x yerine ben eksi iki yazdığım zaman eşitliğin sol tarafı sıfır olur. Çünkü eksi iki artı iki sıfırdır. Px'e çarpsam yine sıfırdır. Eşittir. Eksi ikinin karesi dört. Eksi üç ile x yerine eksi iki yazdığım zaman çarptığım zaman artı altı yapacak. Artı k. Bakın arkadaşlarım bu ne oldu? K eşittir eksi on oldu. O zaman px'i bulmak için bir ipucu yakaladım. Şimdi x artı iki çarpı px eşittir arkadaşlarım x kare eksi üç x eksi on. Şimdi bakın bunu çarpanlarına ayırırsam şu x artı iki çarpı px bir kalsın arkadaşlarım. Şurayı nasıl çarpanlarına ayırabilirim ben? X eksi beş çarpı x artı iki diye ayırabilirim değil mi? Çünkü eksi beş artı iki çarpımları eksi on, toplamları eksi üç yapıyor. E bakın buradaki x artı ikiler birbirini götürdü. Demek ki arkadaşlarım bizim için px x eksi beşmiş. E bana neyi soruyordu? P eksi ikiyi soruyordu. O zaman ben x gördüğüm yere eksi iki yazarım. Eksi iki yazdığım zaman eksi iki eksi beşten eksi yedi yapacaktır. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Tamam. Yavaş yavaş sorularımız ister istemez zorlaşıyor. Gel bakalım sekize. Şimdi bir eşitlik verilmiş. Eşitliğin içinde arkadaşlarım A ve B gibi iki tane bilinmeyen görüyorum. Bunları bulmam gerekebilir. Px'in x artı iki ile bölümünden kalan iki. Şimdi arkadaşlarım bunu nasıl halledeceğiz? X artı ikiyi sıfıra eşitledik.
E, kaç geldi? X eşittir kaç geldi? Eksi iki geldi. Getirip bu eksi ikiyi burada yerine yazacağız. Yazdığımız zaman bulduğumuz bu p eksi iki kalandır. Soruda bize ne diyor? Kalan ikidir diyor. Demek ki p eksi iki arkadaşlarım neymiş? ikiymiş. Tamam, güzel. Sonra px eksi birin x ile bölümünden diyor. Arkadaşlarım x'i sıfıra eşitledim. sıfır çıktı. Geldim burada sıfır yazdım. sıfır yazdığım zaman p eksi bir bir kalan buldum. Soruda o kalanı eksi üç diyor. Yani aslında bize şu a ve b'yi buldurmak için arkadaşlarım iki tane bilgi veriyor. İşte bunu da matematiksel ifadelerle soruyor. Yoksa p eksi iki eşittir iki diyebilirdi ama bunu demiyor. İşte kalan diyor, bölüm diyor, bir şeylerle bunu bize buldurmaya çalışıyor. Şimdi elimizde şu var arkadaşlarım, px eksi ikili bir şey var. Şimdi ben x gördüğüm yere ne yazarsam burası eksi iki olur. Hemen sıfır olduğunu görebiliyorum değil mi? O zaman diyorum ki x eşittir sıfır ise p eksi iki eşittir sıfır yazdım gitti, sıfır yazdım gitti, sıfır yazdım gitti. B oldu. E bakın p eksi iki iki bulmuştuk. Şimdi b bulduk. Demek ki arkadaşlarım b de buradan kaçmış? ikiymiş. Güzel. Şimdi ardından şurasının arkadaşlarım eksi bir olmasını isterim. Şurasının eksi bir olması için de x bölümüne bir yazmam yeterli. Bunu böyle göremezsek x eksi iki ne zaman eksi bir olursun dersin. X eşittir eksi bir artı ikiden x eşittir bir olup x yerine bir yazacağımı öyle, o şekilde anlarım. O zaman diyorum ki x eşittir bir ise orası p eksi bir eşittir. bir yazdım. Şunları bir göreyim. Üzerlerini çizmişim. Ne yazdı da belli olmuyor. Şimdi bir yazdım. birin küpü bir arkadaşlarım. Artı. bir yazdım. birin karesi bir. A. X bölümüne bir yazıyorum artık. Eksi iki artı B. Şimdi düzenleyelim arkadaşlarım. A artı B eksi bir oldu. P eksi bire eşitmiş. O da kimdi? Eksi üçtü. Değil mi? E şimdi ne yapalım? E B'yi de bulmuştum ben iki olarak. Onu da yerine yazayım. Eksi üç eşittir A artı iki eksi bir. Eksi üç eşittir. Burası A artı bir yaptı. ikiden bir çıktı. biri karşı tarafa attım. A eşittir. Eksi üç eksi birden eksi dört oldu. Ne istiyor? A ile B'nin toplamını. Bir tanesi iki arkadaşlarım. Bir tanesi de eksi dört olduğu için topladığım zaman da eksi iki oldu. Doğru cevabım da B seçeneği olarak kazasız belasız bulundu. Geldik bakalım dokuza. Şimdi dokuzda Px bir polinom diyor. Px artı biri ben Px eksi bire bölmüşüm. Kalan bu olmuş. Bölme işlemine göre diyor Px eksi bir polinomunu Px artı bire bölersem kalan ne olur diyor. Şimdi arkadaşlarım bakın.
P bir polinom. İçerisinde x artı birli bir ifade atmış. Burada da arkadaşlarım x eksi birli bir ifade atmış. Bakın şuradaki bölümün bir olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi niye derseniz. Mesela diyelim ki arkadaşlarım bizim px'imiz basit düşünelim. Mesela dört x artı altı diyelim. Şimdi biz buradan px artı biri yazarsak, x gördüğüm yere x artı bir yazarsam dört x artı dört artı altıdan ne oldu arkadaşlar? dört x artı on oldu. Şimdi px eksi biri bulursak x gördüğüm yere x eksi bir yazayım. Bir de artı altı var. Ne oldu arkadaşlarım? dört x eksi dört artı altı. Bu da ne oldu? dört x artı iki oldu. Bak diyor ki dört x artı onu aslında sen dört x artı ikiye bölüyorsun. Bakın buraya bir yazmak zorundayım. Çünkü bir kere dört x dört x olsun artı iki olsun. Yani burasının bir olduğunu bu soruda anlamalıyım. Tamam mı? E, o zaman bizim için arkadaşlarım px artı bir eşittir. bir kere px eksi bir nedir arkadaşlarım? Px eksi birdir. Kalanımız da nedir arkadaşlarım? iki x eksi birdir. Tamam. E şimdi bize diyor ki px eksi biri px artı bire böldüğüm zaman kalan nedir diyor. Şuradaki kalana bakalım. Kx. Şimdi arkadaşlar bunları yerini değiştirsem de buradakinin bir olmasından bir olması değişir mi? Değişmez. Çünkü bu sefer de şöyle olacaktı. Şurada gözüküyor mu? Gözükecek galiba. dört x artı ikiyi dört x ona böleceğim. Değil mi? E burası bakın yine bir. O zaman bir yazdığım zaman ne olacak arkadaşlarım? P x eksi bir eşittir P x artı bir artı kx olacak. Şimdi ne yapalım bunları? İsterseniz toplayalım alt alta. Niye toplayalım? Çünkü iki tarafta da hem px artı bir var hem de px eksi bir var. Bakın topladığım zaman arkadaşlarım px artı bir artı px eksi bir eşittir. Diğer tarafta da px eksi bir artı px artı bir artı iki x eksi bir artı kx oldu. Bakın şuna dikkat edelim. Px artı bir, px artı bir. Px eksi bir, px eksi bir gitti. E yani burada sıfır kaldı. E sıfır eşittir arkadaşlarım iki x eksi bir artı kx. E biz kx'i arıyorduk. E iki x eksi biri sol tarafa atarsam arkadaşlarım eksi iki x artı bir olur. Ki o da arkadaşlarım görüldüğü üzere E seçeneğinde vardır. Değişik bir soruymuş. Bu şekilde de üstesinden gelmeye çalıştık. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi Px ve Qx birer polinommuş arkadaşlarım. Bu eşitlik verilmiş. Qx polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan eksi üçmüş. Şimdi bu cümleden arkadaşlarım ne çıkarmam lazım? X eksi biri sıfıra eşitlersem x eşittir bir. Geldim burada x gördüğüm yere bir yazdım. O zaman şunu bilmem lazım. Q bir eşittir neymiş? Eksi üçmüş.
Şimdi aynı şekilde buradan arkadaşlarım x artı dördü sıfıra eşitledim. X eşittir eksi dört. Geldim burada x gördüğüm yere eksi dört yazdım. Burası ne oldu? P eksi iki. Nedir diyor? Soru işareti. Bunu soruyor bana. Şimdi ben bunlara bir taşla iki kuş diyorum arkadaşlarım. Ne demek hocam o? Yani x yerine öyle bir sayı yazacağım ki hem şurada Q biri yakalayacağım hem de arkadaşlarım P eksi ikiyi yakalayacağım. Bakın şimdi x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eğer eksi bir artı iki Q bir yapar. Eksi bir yazarsam eksi bir eksi bir P eksi iki yapar. İşte o bulduğum, e, aradığım taşı ne yaptım arkadaşlarım? Buldum. Yani x gördüğüm yere eksi bir yazmam beni kurtaracak. O zaman x eşittir eksi bir için diyorum. Yazdım. P eksi iki oldu. Artı eksi bir. X gördüğüm yere her yere yazıyorum. Alt tarafta da arkadaşlarım Q eksi bir artı iki oldu. Eşittir. Eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir. Eksi iki. Eksi bir yaptı. Şimdi arkadaşlarım yerlerine yazalım. P eksi ikiyi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman onun yerine P eksi iki yazalım. Şurası arkadaşlarım eksi bir oldu. Bölü. Şurası görüldüğü üzere Q birdir arkadaşlarım. Eksi üç olduğunu söylüyor. Eşittir. bir ile eksi bir birbirini götürdü. Buradan da eksi iki kaldı. O zaman arkadaşlarım buradan hareket edelim. P eksi iki eksi bir eşittir. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsam altı yapacaktır. O zaman P eksi iki eşittir altı artı birden yedi olur ki doğru cevabımız da D seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Dedik. Geldik bakalım on birinci sorumuza. Şimdi diyor ki bir telin uzunluğu ikinci dereceden ve baş katsayısı bir olan bir polinom ile ifade ediliyor diyor. Tamam. Şimdi tel x artı bir santimetre uzunluğundaki eş parçalara ayrıldığında on iki santimetre artmaktadır diyor. Yani aslında şunu mu söylüyor arkadaşlarım? Bizim Px gibi bir polinomumuzu x artı bire böldüğümüz zaman on iki santimetre artmıştır. Yani Px'in x artı bir ile bölümünden kalan on ikidirin artık başka şekilde söylenmesi. E o zaman biz bunu nasıl yapacaktık? X artı biri sıfıra eşitleyeceğiz. X eşittir eksi bir. Dediği şey aslında P eksi birin arkadaşlarım on iki olduğunu söylüyor. Değil mi? on iki santimetre artmaktadır diyor ya. Şimdi x eksi bir santimetre uzunluğundaki eş parçalar ayrıldığında altı santimetre artmaktadır. Yine aynı mantık. Px arkadaşlarım x eksi bire böldüğümüz zaman altı oluyormuş burası. E buradan x eksi bir sıfır dersem, x eşittir bir dersem, x gördüğüm yere şurada bir yazarsam kalan bulmuş olurum. Kalanın da ne olduğunu söylüyorum? altı olduğunu söylüyorum. Şimdi buradan sonra da artık polinomumuzu yazmaya çalışalım. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden. O zaman arkadaşlarım bizim Px polinomumuz kesinlikle x kare artı ax artı b'dir. Yani baş katsayısı birdir. Şimdi biz burada x gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. Eksi bir yazdık. Eksi birin karesi bir. Artı arkadaşlarım E, x gördüğüm yere eksi bir yazarsam burası ne olacak? Eksi a olacak. A artı b. Bu kaç oldu? on iki oldu. Şimdi buradan arkadaşlarım b eksi a eşittir on bir yazabilirim. Ardından x gördüğüm yere bir yazayım. bir yazdığım zaman bir artı a artı b. Bu da kaç olacakmış arkadaşlarım? altı olacakmış. O zaman bizden biz buradan a artı b'yi ne bulabiliriz? biri karşı attım, beş bulabilirim. Alt alta toplayalım. Bakın iki b ne yaptı? on altı yaptı. O zaman b ne yaptı arkadaşlarım? sekiz yaptı. İstediğim herhangi bir yerde b'yi gördüğüm yere sekiz yazayım. Mesela burada b'yi gördüğüm yere sekiz yazarsam o zaman a eşittir arkadaşlarım beş eksi sekiz olacaktır. E beş eksi sekiz zaten eksi üçtür. Ne diyor? Buna göre tel x santimetre uzundaki parçalara ayrılsaydı kaç santimetre tel artardı? O zaman arkadaşlarım Px polinomumuzu biz bir yazalım. Px polinomumuz x kare eksi üç x e, artı sekiz. Aslında ne demek istiyor? X eşittir sıfır yaz. Hani mesela burada x artı bir ile bölümünden kalana bakıyorduk ya, x artı biri sıfıra eşitliyorduk. P eksi bir soruyorduk. Aslında burada da x eşittir sıfırdan P sıfırı soruyor. E P sıfırda arkadaşlarım burada görüldüğü üzere nedir? sekizdir. Ya da arkadaşlarım bunu x'e böleceğiz. X kare eksi üç x artı sekizi şöyle x'e böleceğiz. Burası x olacak, x kare olacak. Sonra eksi üç x artı sekizden şurası eksi üç ile çarptığım zaman eksi üç x olacak. Çıkarma işlemi yaptığım zaman bakın burası sekiz olacak. Tabii ki siz onu tam şöyle görmediniz. Şöyle biraz küçültürsem heh, buradaki sekizi görebilirsiniz. Yani aslında bu elimizdeki polinomun x ile bölümünden kalanını soruyor. Tabii ki de bizim yapacağımız iş budur. E doğru cevabımız ne oldu arkadaşlarım? Görüldüğü üzere on birinci sorunun doğru cevabı da C seçeneği olmuş oldu. Gel bakalım on ikinci ve bu testteki son sorumuza. Şimdi Px polinom vermiş. Bu da arkadaşlarım iki bin on altı L Y S'de çıkmış. E, Px eksi bir polinomun x artı bir ile bölümünden kalan ile bunun x eksi bir ile bölümünden kalan birbirine eşittir. Yaptık bu tarz sorular önceki testlerde, yani önceki sorularda. Şimdi x artı bir arkadaşlarım ben sıfıra eşitlersem x buradan ne gelecek? Eksi bir gelecek. Değil mi? E şimdi eksi biri burada yerine yazacağım. Tutup daha burada yerine yazmayacağım. Kimi bölüyorsa, hangi polinomu bölüyorsa. Şimdi buradan kalan p eksi iki geldi. Tamam mı? Şimdi eşittir diyor. Eşittir diyelim. Diğerine bakalım. X eksi biri sıfıra eşitledim. X eşittir bir oldu. Geldim burada x gördüğüm yere bir yazdım arkadaşlarım. Kalan ne oldu? P iki oldu. Demek ki bunlar birbirine eşitse P eksi iki ile P iki birbirine eşit yazacağım o zaman. E arkadaşlarım hemen hesabımıza geçelim. P eksi iki eşittir. Eksi ikinin kübünü alacağım arkadaşlarım. Eksi sekizdir.
Eksi m ile eksi ikiyi çarparsam artı iki m yapacak. Artı bir. Eşittir buradan iki m eksi yedi yaptı. Bekleyecek. Sonra P ikiye bakacağım. ikinin kübü sekiz. Eksi iki m artı bir. Bu ne yaptı arkadaşlarım? dokuz eksi iki m yaptı. E bakıldığı zaman bunlar birbirine eşitti. O zaman biz diyeceğiz ki iki m eksi yedi eşittir dokuz eksi iki m. Eksi iki m'yi buraya atalım arkadaşlarım. dört m olsun. Eksi yedi burada bu tarafa atalım. on altı olsun. O zaman m ne oldu? dört oldu. M kaçtır diyordu? Görüldüğü üzere arkadaşlarım dört oldu. Doğru cevabımız da ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. Şimdi geldik arkadaşlarım bir sonraki videomuzda nasip olursa polinomlar temel tanım testi altıya. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.